Kendinizi tanıtıp görevlerinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben Mustafa Ağaratmış. Anaburda Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Elektrik ve elektronik bölümü öğrencisiyim. Takımdaki görevim ise mekanik ve elektronik.
FRC'den ilk ne zaman haberiniz oldu? İlk izlenimleriniz nedir?
FRC'den daha bu sezon haberim oldu. İlk izlenim olarak yani Anabur'da böyle küçük bir yerde böyle büyük bir projenin olması bayağı bir ilgimi çektiği için bu takımdayım.
Katılma sürecinde sizi en çok zorlayan şey nedir?
Katılma sürecimde beni zorlayan pek bir şey olmadı. Yalnız böyle büyük bir yarışmaya katılacağım için çok heyecanlıydım yani.
Charged Up teması açıklandığında neler düşündünüz? Temayı beğenmiş miydiniz?
Charged Up teması açıklandığında geçen seneye göre daha zor olacağını düşünmüştüm. Ama öyle olmayacağını da ilerleyen zamanlarda anladım. Yani temayı da beğenmiştim. Güzeldi.
Takıma katıldığından itibaren birçok sosyal sorumluluk projesine katıldınız. Sizin üzerinizde en çok iz bırakan hangisidir?
Güneş paneli projesiydi. Karetta karetta yavruların daha az yaşamlarını yitirmesini amaçlamak beni bayağı bir etkilemişti.
Regional'a sayılı günler kaldı. Bu süreçte en zorlandığınız kısım hangisiydi?
Yani en çok zorlandığım mekanik yönden tasarım yapmak beni bayağı bir zorlamıştı.
Son sorumuz. Haliç Regional'da yarışacaksınız. Bize beklentileriniz ve korkularınızdan bahsedebilir misiniz?
Beklentilerim her takım arkadaşımın da istediği gibi benim de istediğim winner almak. Korkularım ise beklenmedik bir durumun yaşanması.